Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Alalım niyetlerimizi. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Neyse halimiz çıksın falımız. Bayağı bir sulu kapatmışız. Haydi bakalım. Evet. Evet, bakar mısınız? Sıkıntılarımızın çoğunu atlatmışız. Hemen burada bir <clears throat> iş konusuyla ilgili çok güzel, müjdeli bir haber. Yani öyle müjdeli ki birden böyle içini ferahlatacak, sıkıntılarının çoğunu atacak gidecek. Çok kalabalık ortamlara gireceksin bak. Görüyor musun? Oldukça kalabalık ortamlardasın. Böyle hep kalabalıklarda mı dolaşıyorsun acaba? Sanki öyle gibi. O kadar yoğun kalabalıklar var ki. Böyle burada insanların birbirleriyle yaptıkları konuşmalar, işte kahkahalar falan çıkmış resmen. Demek ki güzel kalabalıklarda olacaksın. Şimdi burada hemen şurada tertemiz aydınlık bir yer çıkmış. Bakar mısın bak. Bak gözleri, burnu. Şimdi burada bir, bu sanki bir böyle beyaz, şurasında da bir lekesi, ufak bir lekesi olan bir köpek gibi, bakar mısın? Hemen burada aydınlıkta, temizde duruyor sanki. Ve böyle biraz kafasını geriye çevirmiş. Yani geriye bakıyor gibi. Köpek şimdi gerçekten eğer kaybettiğin bir e, köpeğin falan varsa, yani bu o olabilir. Ya da böyle çok sadık, çok sevdiğin bir dostun da olabilir. Ondan gelecek olan, ondan görecek olan, olduğun bir iyilik de olabilir. Şimdi burada bakar mısın, birisi var sanki böyle, hani böyle tarla sürüyorlar ya bak. Sanki burada elinde bir şey var, böyle sanki tarla sürüyor gibi. Hani böyle arsa arazi gibi işleriniz var da böyle tarla falan gibi. Acaba bu işlerle uğraşanlarınız mı var? Ya da tarlanız, arsanız, araziniz var. Böyle verimli bir arazi ama siz buraları satmak istiyorsunuz belki. Bunun için birileriyle görüşmeleriniz falan var. Hemen burada bir mum çıkmış. Bak hatta yanıyor bile. Böyle etrafını da aydınlatarak yanıyor. <clears throat> Böyle bir işiniz varsa <clears throat> hemen böyle bir aya kadar. Demek ki Şubat ayı gibi, Şubat sonu Mart başı gibi bu neyse artık burası galiba satılıp değerlendirilecek arkadaşlar. Burada kocaman bir uçak çıkmış. Yurt dışına gitmek istiyorsan bu konuda olumlu gelişmeler var ve böyle hızlı gelecek olan haberler çıkmış sana. Görüyor musun? Bak sanki böyle bir minare gibi ve böyle kubbesi falan da var. Böyle çok büyük bir cami burası. Şimdi böyle çok büyük bir camide çok büyük bir duaya katılacaksın bence. Çünkü o kalabalık, deminki dediğim kalabalık var ya.
Bak görüyor musun? İçi de dolu. Böyle sanki böyle iki kat böyle altı üstü o kadar dolu ki ve o caminin etrafı da çok dolu. Böyle çok büyük bir dua. Bu neyse acaba çok büyük bir dua gibi bir şey. Ve böyle herkes burada, sen de burada çok o büyük duadan nasibini alacaksın. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. İki tane uzun yola gideceksin. Ve bir e, pazartesi P ve Ş harfleri yan yana çıkmış. Demek ki perşembe olabilir. M, H ve A harfleri çıkmış. Mesela Meliha gibi ya da Mediha gibi. E, bu isimlerdeki bir kişiyle ya da Mehmet de olabilir, ne bileyim işte o siz kendinize göre alın. Perşembe günü bu kişi kimse bununla bir görüşme yapacaksın. Bence bu bir iş görüşmesi olabilir. Sanki bu iş görüşmesi senin için olumlu geçecek. Ama bak olacak olan işini söyleme, etrafında sinsi sinsi minik minik yılanlar dolu. Şimdi böyle olacak işini söylersen e, olmayabilir. Evet, yani böyle nazardan gözden olacak işinde olmayabilir. O yüzden olmadan işini kimseye söyleme. Hatta bence olunca bile söyleme yani. Enerjisini bozma. Şurada bir üç rakamı var. üç vakte kadar hayatında olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi hayatında böyle kalabalık ortamlarla ilgili sürekli bir kalabalık ortamlardasın ama ve böyle bu kalabalık ortamda bu senin eğer iş yerinse buradaki sinsi insanlara dikkat et. Bunlardan ufak tefek zararlar görebilirsin. Zarar görmek istemiyorsan onlardan uzak durmaya bak. Şurada birisi sana sırtını dönmüş. Bak başka birisiyle konuşuyor. Yüz yüze başkasıyla konuşuyor ama sana bunun sırtı dönük. Sizin aranızda bir problem var. Bu, bu bir bayan. Sanki böyle kraliçe falan gibi bakar mısın? Oturmuş tahtına, kafasında tacı var, karşısında bunlar onun marabaları sanki. Kafasında tacı var falan ama sana arkasını dönmüş. Küsmüşsünüz siz bununla ve sen bununla aslında barışmak istiyorsun. Ve aranızı da başka biri bozmuş böyle. Sen belki ağzından yanlış bir e, kelime çıkmış olabilir ya da birisine bir şey söyledin de gitti onu hemen ona yetiştirdi gibi bir durumda olabilir. Aslında öyle bir şey demek istememişsin ama ağzından yanlış çıkmış. Şu an için küslük devam ediyor gibi görünüyor. Ama böyle bir müddet sonra aslında aranız da aydınlanmaya başlamış. Bir müddet sonra barış olabilir. Evet. Ya böyle var ya yılanların dikilmiş resmen ya. Böyle e, hani aslında senin e, iyi olmanı istemiyorlar. Sen böyle <clears throat> iyi oldukça onlar böyle deliriyorlar. Şimdi buradaki kurdu gördün mü? Bak şurada gizli gizli bir şeyleri izliyor. Şimdi buradaki üç tane üç kişi var. Bak bunlar sanki bayan gibi üç bayan böyle bir şey konuşuyorlar. Buradaki kurt da onları gizli gizli dinliyor. Zaten bunlar ne konuşuyorsa Ee, bununla ilgili haber gelecek zaten, merak etme, sen de duyacaksın onların konuştuklarını. Çünkü zaten onlar şimdi kendi aralarında gizlice konuştuklarını zannediyorlar ama aslında şuradaki var ya, şuradaki herkese yayan birisi. Ve böyle devlet kapısından güzel müjdeli bir haber. Eğer beklediğin müjdeli bir haberin varsa bu sana yakın zamanda gelecek. Şimdi burada birisi bir yükselme çabaları içinde. Ama böyle senin sırtına basarak yükselmek istiyor. Yani böyle şimdi böyle, seninle arkadaşlık kurup senin işte bak kimseye projelerini falan kimseye söyleme, her şeyini gizli tut. Senin üzerine basıp senin sayende yükselme planları var ama sen buna izin vermeyeceksin, merak etme. Evet, sinsi yılanlar, ufak tefek laflar, sözler var ama çok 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 önemsiz. Hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. Evet. Bakar mısın yılanlara, açmışlar ağızlarını. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şunu hadi saymayalım. Bak bir, iki, üç. Yani üç dört tane yılanım var, tamam mı? Bunlar senin hanene girip çıkıyor galiba. Bunlar da senin, bak şunları görüyor musun? Aslında göz aydınların. dört tane sevineceğin olay olacak. Ama bu yılanlar sayesinde bu olaylara bile sevinemeyeceksin resmen. Ve yılanların resmen hep ağızları açık. Bak burada da var ama hep bunların ağızları açık. Bunlara çok dikkat et. Etrafındaki kötü niyetli insanlara fırsat verme. Onlara laf söz taşıma fırsatı verme. Sıkıntın evet yoğun. Ee, bu aralar birazcık böyle bir e, borçlarla, şimdi bu ara biraz elektroniklerin bozulmuş olabilir, bilgisayarın bozulmuş olabilir. İşte böyle bu ara biraz borçlarla falan cebelleşiyorsun. Belki bunları <clears throat> halledemiyorsun, biraz zorlanıyorsun ama bunlar geçici durumlar, geçecek, merak etme. Dışarıdan gelen birisi var, bu bir abla gibi sanki uzaklardan gelen. Etrafında da o kadar çok laf söz var ki yani senin bu durumunu bilen insanlar galiba bunlar ve senin böyle etrafında laf söz yapıyorlar. Dedikodular yoğun. Ama bak burada hemen sıkıntının ortasında kocaman bir balık. Hatta bu böyle bir deniz kızı gibi bak. <clears throat> Bak görüyor musun şurada? Elinde böyle bir e, kamçı gibi bir şey var sanki. Bak kuyruğu.
Ve böyle <coughs> kısmetlerin aslında çok güzel kısmetlerin olacak. Şu an değil ama az zaman kalmış bak. Şu şimdi böyle var ya, Şubat ayı itibariyle sen bunları hissetmeye başlayacaksın zaten. Şimdi böyle ufaktan ufaktan paralar gelmeye başlayacak. Bunları çok yoğun hissedeceksin Şubat'la birlikte. Hani diyeceksin ki evet doğru, yani paralar gelmeye başladı artık diyeceksin. Rahat bir nefes alacağın zamanlara doğru ilerliyorsun. Evet, çok borcun olabilir ama onlar da geçici, merak etme. Minik minik sinsi sinsi yılanlar var ama bir şey yapamıyorlar. Biraz da böyle senin galiba biraz böyle akrabalar çok dedikoducu. Hani böyle ufacık bir şey söylesen bile onu alıyorlar, eviriyorlar, çeviriyorlar. Üst üste ekleyip başka bir boyuta getiriyorlar resmen. Şurada gördün mü? Kocaman bir aslan böyle ve arkasında da iki tane yavrusu var. Çok güçleneceğin, yani böyle rahatlayacaksın, güçleneceksin. Peş peşe müjdeli haberlerin gelecek. Böyle bak kaplumbağaya bak şurada. Bir evle ilgili çok güzel gelişmeler var. Her şey birden, yani bütün kısmetler, her şey birden açılmaya başlayacak senin hayatında. İnşallah bolluk, bereket, mutluluk geliyor senin de hayatına. İşte duyuyor musunuz? İçeriden böyle, böyle var ya mızmızlar hiç. İçeriden böyle vızır vızır bağırıyorlar. Hadi bakalım soru cevaplarımızı yapalım. Şimdi <clears throat> Minze demiş ki önce bir soralım bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Tamam. Minze demiş ki hastanede yatan hastamızın durumu iyileşecek mi? Ah, maalesef hayır dedi ama siz yine de doktorlarınıza tabii ki de güveneceksiniz. Ben Nedriye demiş ki oğlum Şubat'ta işe başlayacak mı? Evet başlayacak. Mirem Salimova demiş ki bir haber bekliyorum. Olumlu mu olacak? Evet, olumlu olacak. Müşerref demiş ki sevgilim bana dönecek mi? Evet dönecek. Peki. Peki Minze'nin ay pardon. Peki Müşerref'in sevgilisi ne zaman dönecek? Şubat gibi diyor. E, peki demiş ki para getirecek mi? Evet diyor arkadaşlar. Hemen geliyorum canlarım. Evet. Nerede kalmıştık? Müşerref demiş ki sevgilim bana dönecek mi? Evet dönecek. Peki hangi ay dönecek? Göster bize. Şubat gibi diyor.
Peki demiş, para getirecek mi? Evet. Peki Mehriban Asenova demiş ki hekimlik işim var, ben ameliyat olacağım mı? Hekimlik işim var, ameliyat olacağım mı demiş. Hmm, olmayacaksınız galiba. Peki bu hastalık kötü hastalık, ameliyat olursam e, ameliyat ay bu, bu bakın şimdi şimdi aslında bunlara cevap vermek istemiyorum. Çünkü bunlar gerçekten doktorunuzla alakalı şeyler. Şimdi bunlara cevap verirsek yanlış anlaşılabiliriz. Şöyle sorayım. Hekimlik işim var, ben ameliyat olacak mıyım? Yani siz kendi kendiniz galiba ameliyat olmayı istemiyor, istemiyorsunuz. Şimdi bu da sizin enerjinizde çalıştığı için hayır diyor. Peki ameliyat olursam iyi olacak mıyım demiş. Bakın belirsiz diyor. Yani onu şimdi bu şimdi siz bunu gerçekten doktorunuzla görüşürseniz, şimdi bakın burada ben e, ol ya da olma gibi bir cevap veremem. Çünkü gerçekten yanıltıcı olur. Çünkü belki gerçekten ameliyat olmanız lazım ve ameliyat olursanız çok iyi olacaksınız. Ama şimdi ben burada e, yapacağım, şimdi hayır çıkacak. E, bu sefer ameliyat olmayacaksınız ve durumunuz kötüleşecek. Bu da bir vebal, yani ben böyle bir vebale giremem. O yüzden arkadaşlar doktorluk mu değil mi gibi sorular ancak cevaplayabilirim. Şimdi Zeliha. Şşş. Ay. Hayır dedim. Şimdi Zeliha demiş ki oğlum. Şimdi evet. İnşallah yanlış anlamamışsınızdır söylediklerimi. Zeliha demiş ki Mehmet beni seviyor mu? Evet. Benden başka bir konuştuğu var mı? Hayır. Doğum günü için bana aldığı hediyeye son anda mı karar verdi almaya? <laughs> Evet. Yoksa planlı mıydı? Hayır, planlı değilmiş. Beni önemsediği için mi aldı? Evet. Yoksa ben bir şeyler yapıyorum diye düşünüp altta kalmamak için mi aldı? Hayır. Aramız düzelip bize daha güzel adımlar, netlikler olacak mı? Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beşte. Evet. iki bin yirmi beş gibi. Hatun Altun demiş ki ben ne, ne zaman ev sahibi olacağım? Allah bana bir ev verecek mi? Ee, peki bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı gibi diyor.
Evet, kiradan kurtulur iki bin yirmi altı gibi diyor işte. Şehriban Mutlu demiş ki kardeşlerimle barışacak mıyız? Mirası anlaşarak, anlaşarak paylaşacak mıyız? Evet. Saime demiş ki dükkanımı satabilecek miyim? Evet. Bu ay satılacak mı? Şubat ayında satılacak mı? Evet diyor. Elnare Hasanova demiş ki kalbimdeki kişi, kişi benimle barışacak mı? Evet. Emine araba alabilecek miyiz? Evet. Peki ne zaman demiş? Bu iki bin yirmi dörtte mi? iki bin yirmi beş. Evet. Ee, Özkan demiş ki şey, ha pardon. Özkan Şerife ile konuş Özkan'la Şerife konuşuyor mu? Evet. Özkan bana yalan mı söylüyor? Evet. Beni kandırıyor mu? Hepsine evet dedi maalesef. Ya da hayatında başka birisi var mı? Allah hepsine evet dedi vallahi. Nermin demiş ki kardeşim benim üzerimdeki borçları ödeyecek mi? Evet. Merve aklındaki kişiyle barışacak mı? Peki Merve aklındaki kişiyle ne zaman barışacak? Hemen bu aralar. Abdülkadir'le Şük Abdülkadir demiş ki Şükriye beni seviyor mu? Evet seviyor. Merve yaptığım iş başvurusu ne zaman yaptığım iş başvurusu ne zaman açıklanacak demiş. Mart gibi diyor. Peki atamam olacak mı demiş. Merve'nin ataması olacak mı? Evet diyor. Sevdiğim insanın geri dönüşü var mı diyor. Evet. Mahire demiş ki abim iş bulacak mı? Evet. Ee, ne zaman? Abisi ne zaman iş bulacak? Şubat gibi diyor. Peki kocam iş yerini değiştirecek mi? Evet. Peki bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman değiştirecek? Şubat Mart gibi diyor. Seval Erkılıç demiş ki ben Arefe kaybolan beyazımızı bulamadık, bulabilecek miyiz? Evet diyor. Peki ne zaman diyor. Ne, peki ne zaman bulacaklar? Hemen bu aralar diyor. Düşündüğüm kişiden olumlu cevaplar alabilecek miyim? Evet. Para işi çözülecek mi? Evet. İstediklerimi halledecek miyim? Evet. İlahi Hasenova demiş ki borçlarımızdan hangi ay kurtulacağız? Hangi yıl? Peki iki bin yirmi dörtte borçlarından kurtulacaklar mı? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, evet iki bin yirmi altı gibi diyor. Elnare Hasanova demiş ki kalbimdeki kişi benimle barışacak mı? Evet barışacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.